Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere internetsiz Kur'an-ı Kerim adlı uygulamayı tanıtmak istiyorum. Ee, baştan başlayalım. Başta gördüğünüz üzere Esma-ül Hüsna var. Ee, bir bu şekilde gözüktüğü gibi işte Allah, Er-Rahman, Er-Rahim, El-Melek, El-Kuddüs şeklinde bütün doksan dokuz adı var. Ee, bir de sıralı Esma-ül Hüsna var. Burada da işte hem ismi, arkadaşlar kusura bakmayın, uygulama bu aralar biraz cozuttu ama güzel bir uygulama yani, böyle reklam alma ihtiyacı duymuş demek ki. Burada da işte ismi, Arapça yazılışı, açıklaması mevcut. Esma-ül Hüsna'nın gene doksan dokuz adının, Rabbimizin. Daha sonrasında Kur'an-ı Kerim işte cüzü, sureleri, dua ayetleri. Burada Kur'an-ı Kerim okumaya başlamadan evvel şurada e, Kur'an-ı Kerim okumaya başlarken yapılacak dua diyor. Altta Türkçesi de var. Bu şekilde okumaya başlamadan evvel bu duayı yapıp daha sonrasında okuyabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Ee, ben nerede kalmışım? Evet. İsra suresine geçmişim ben. Buradan bu şekilde aç diyoruz. İşte en başta Arapça yazılışı şeye okumak için, e, Türkçe okunuşu. Valla bayağı sıkıyor bu da aslında. Bakalım buna bir reklamlara çözüm getirirler herhalde diye düşünüyorum. Neyse, konumuza dönecek olursak burada okunuşu var. Şurada meali, işte sözlük anlamı, bunu ben de bilmiyorum arkadaşlar açıkçası. Haşiye diye bir şeysi var. Bunu da bilmiyorum. Ee, daha sonra İşte burada da
Sudur biter. Bir su.
ya bundan ilgili ben yazı yazdım arkadaşlar uygulama yöneticisine de bakalım. Ee, Kur'an-ı Kerim var, işte sureleri, cüzleri şeklinde var. İşte birinci cüz, ikinci cüz. Gene aynı şekil. Ee, dua ayetlerimiz var. Gördüğünüz gibi. Ya burada gerekli kendinize uygun o anki işte e, ruh halinize bağlı olarak diyeyim şeyler mevcut. Benim şurada surelere hızlı erişim diye bir şeyim var. Bunu da sizlere göstereyim arkadaşlar. Şuradan bir saniye açalım. Bunu bu şekilde nasıl yapıyoruz mesela arkadaş?
Bir dakika bir dakika. Sen şimdi gerçek bir unicorn mu gördün? Neye benziyordu? <gasps> Onu sevdin mi?
Mesela işte Fetih Suresine geçtiniz, okudunuz okudunuz, işte on birinci ayette bırakacaksınız. O zaman ne yapıyorsunuz? Şöyle üstüne dokunuyorsunuz. İşte kaldığım yeri işaretliyorsunuz arkadaşlar. Kaldığım yeri işaretlediğiniz zaman e, açtığınızda o on birinci surede zaten kırmızı olarak yazmış olacak. Oradan kaldığınız yeri bulabiliyorsunuz. Burada devamlı okumak istediğiniz, her gün hani okumak istediğiniz sureleri, bu surelere hızlı erişim kaydedebiliyorsunuz. İşte Kur'an Firisti, işte Kur'an'da arama, şifalı ayetler. Ee, ben burada bir de şu internetli, gerçi bu internet harcayan bir uygulama. Burada mesela atıyorum nedir? İşte öğrenciyseniz sınavınız varsa işte şu dua iste bölümüne girip işte öğrencim yarın sınavım var arkadaşlar, dualarınızı bekliyorum diye yayınladığınız zaman işte mesela adam burada ne yazmış? Hastamızın hakkında hayırlısını istiyoruz. Yoğun bakımda dualarınızı bekliyoruz demiş.
E, bu şekilde yani şeyler isteyebilirsiniz. Herkesten dualar isteyebiliyorsunuz. İşte Peygamber Efendimizin dilinden dualar mevcut burada. Bak şu şekilde. Yani uygulama bayağı güzel bir uygulama. Fakat işte bu aralar son işte bir, bir haftadır aşağı yukarı şu reklam olayı girdi. Daha önceden böyle bir şey yoktu. Bu reklam olayı girdi. İş biraz karıştı açıkçası. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi diğer uygulamalarda işte Kur'an meali detaylı, işte neymiş, hadis hatırlatıcı var. Detaylı rüya tabirleri var. Zikirmatik var. İlerleyen günlerde de şu e, görüntülü Kur'an öğrenme uygulamasını çekeceğim arkadaşlar. O da çok güzel bir uygulama. Ee, yani uygulama bu uygulama e, ben gayet severek kullanıyorum. Yani şurada ayarlarımız var. Ben ayarları gerçi hiç teyzem o ne ya? Aptal size. E, uygulamaya açıkçası ben hiç e, girmedim. Yani girme ihtiyacı duymadım. Yani buradan siz işte ayarlamak istediğiniz bir şey varsa ayarlayabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi ben hiç girme, ayarlama ihtiyacı duymadım herhangi bir şey. Şurada kaydedilen ayetlerimiz var işte. Yani arkadaşlar hani bütün burada işte görmüş olduğunuz e, girişleri hepsini tanıtmak isterim fakat bayağı bir uzun sürer video. Sizleri de sıkmayayım. Hatta siz kendiniz Google Play'den indirebilirsiniz bunu.
Ben koyabilirsem alta linkini de koyarım. O şekilde indirirsiniz. Bayağı teferruatlı ve güzel bir uygulama. Tek sıkıntısı işte dediğim gibi şu aşağı yukarı bir haftadır şu reklam olayı. Yani burada dini sohbet uygulamamız da var. Tabi bu Google Play'den indirmeniz gerekiyor. Ben bunu istek listesine almışım. Hazır siz bu çekerken e, onu da indirelim bakalım bir. Bakalım o da ne olacak. Bakayım videomuz kaç dakika olmuş, yazmıyor. Ne güzel. Yani birçok video indirdim arkadaşlar aslında. Şey video diyorum, uygulama indirdim fakat e, en hoşuma giden uygulama bu oldu. Bir açalım bak nasıl bir şeymiş. Ne yapmamız gerekiyor, neler var. Açılırsa eğer. Şifrenizi unutmamaya özen gösterin. Bu şekilde herhalde kayıt olacağız bu büyük ihtimal, çünkü giriş yapamayacağız. Bu yüzden de önce kaydolmamız gerekecek. Ha, bu da bu şekilde arkadaşlar. Namaza uyandır, bak bu güzelmiş. Dikkatimi çekmemişti. Ya arkadaşlar benim sıkıntım sabah namazına e, kalkıyorum geri uyuyorum ya. Daha okunmadı iki dakika daha diyorum. Bir, bir kalkıyorum sabah olmuş. Şehedayü umut.
<laughs> Arkadaş. Yani insanlar indirsin diye e, uygulamayı tanıtıyorum ama İsmi Azam duası. Bakın arkadaşlar, bunu da e, bunun herhalde Arapçası var, Türkçesi yok. Aslında şeydir, e, etkili bir duadır. Yani Hızır Aleyhisselam virdi var, Hazreti Ali var. E, genel olarak arkadaşlar dediğim gibi uygulama güzel bir uygulama. Yani indirmeye değer mi? Bence değer. Ben mesela yani dışarıda da bir yerden bir yere giderken açıyorum. İki dakikada nerede kaldıysam işte İsra suresinde kalmışım yani. Hemen İsra suresini açıp oradan uygulamama işte kaldığım yere devam ediyorum. Arkadaşlar. Uygulama dediğim gibi genel olarak güzel bir uygulama, herkese tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi giriş yaparsanız, yani uygulamaya girip kendiniz de detaylı şekilde baktığınız zaman uygulamayı seveceksinizdir. Herkese hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun. Videolarımı beğenip paylaşın. Bu gibi ve daha değişik e, videolar gelecek arkadaşlar. Tabi bunlar sizin desteklerinizle olacak şeyler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.